Bu videomda sizlere arkadaşlar iPhone için en iyi müzik dinleme uygulamasını göstereceğim. Bu uygulama arkadaşlar YouTube'la entegre olarak çalışmakta. YouTube'da hangi müzik varsa buradan direkt anında şarkının ismini yazmanız bile yeterli oluyor arkadaşlar. Yok yok yani bütün müzikleri bulabilirsiniz bu uygulamada. Şöyle bu uygulamaya bakalım arkadaşlar. iPlay diye bir uygulama arkadaşlar. iPlay'da hani bulamayacağınız şarkı yok. Arayüzü de çok güzel. Radyo özelliği de var arkadaşlar bu uygulamanın. Şuraya mesela bir tane şarkı yazalım. Öyle kolaysa bakın. Bakın hemen şarkılar geldi. YouTube'la entegre çalışıyor arkadaşlar bu. Mabel Matiz'in şarkısı hemen çıktı. Yani buraya yazdığınız şarkıyı dinlerken favorilerinizi ekleyip bakın şöyle üstte şöyle bir ekranın üstünde videosu açılıyor. Şu kalbe tıkladığınız zaman favorilerinizi ekliyorsunuz. Şu da sürekli çalma modu. Bir diğer özelliği de arkadaşlar bu şarkı arka tarafa telefonun arka yüzünde, yani ekranı kapattığınız zaman çalmaya devam ediyor. Bu özelliği çok güzel arkadaşlar. Normalde hani şarkı dinlerken başka işlemler yaparız telefonda. Müziğin ekranında bağlı kalmak istemeyiz. Telefon arka yüzünde çalmasını herkes ister. Bu özelliği oldukça gayet güzel. Favorilerinize eklediğiniz şarkıları şuradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada beğendiğiniz şarkıları ekliyorsunuz. Buradan devamlı o listeyi görebiliyorsunuz. Bu videomdan şimdilik bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.